Evet, İstanbul'dan Kadıköy'den yine Ahmet kardeşim yanımda. Onunla güzel bir çekim yapacağız. Bunu Fenerbahçe için yapıyoruz. Çünkü kolumuzda çok güzel bir şey göstereceğim şimdi. Bir gösterelim mi? İşte Fenerbahçe taraftarı. Hakiki Fenerbahçe taraftarı.
Atatürk'ümüz de var burada.
Oo, tam dört dörtlüyüz ya. Gerçekten süperiz. Muratçım duydun mu, gördün mü? Dövme dediğin böyle olur. Senin jackpot'un yanında süper oldu. İstanbul'da da yine Murat diye bir arkadaşım var. Çok severim kendisini.
Evet. Selamlar.
Geçen buradaydı. O da koyu Fenerbahçeli.
Bu sene şampiyon olacağız Allah'ın izniyle.
Ya inşallah bu sene artık yeter ya.
Tabii canım herhalde.
Bizde.
Yani bu sene takım iyi. Hocamız da iyi inşallah bakalım. Yani hakemler federasyon izini verirse şampiyon olacağız.
Daha yeter ya. Daha ne yapacaklar ya?
Ama yani onlar tek korkum benim onlar.
Kaç yıl oldu?
Federasyon ve hakemler. Nizami gollerimizi iptal ediyorlar. Kartlar.
VAR'a gitmezler. VAR gerektiren pozisyonda VAR'a gitmiyor adamlar ya.
Tabii canım. Aynen aynen aynen. Korkumuz onlar ama atarsak her maç 3-4 gol artık onlar da iptal edecek bir şeyleri de kalmayacak. İnşallah bakalım Allah büyük.
Dünkü maç da güzeldi ama değil mi?
Evet.
Beşiktaş maçı. Ay, hayır, çok güzeldi.
İzleyemedim ama öyleymiş. Bakalım yarın ne yapacağız? Yarın yenmemiz lazım.
Ay, Emre'den dolayı ben çok sevindim ya.
Evet. Bakalım hayırlısı ya. Ya bence hakem gördüğünüz çalacak ya. Ya yok ona yok buna ayrımcılık yapmayacak. Adam o yüzden maaş alıyorsa gördüğünüz çalacak.
Aynen öyle. Ama onları da yönlendirenler var ya biliyorsun.
Bizim kimseden biliyorsun Fenerbahçeler öyledir. Kimseden ayrımcılık istemez. Gördüğünü çal güzel kardeşim.
Tamam da ama çalacak da uluslararası bahis olayı girdikten sonra hep daha çok sıkıntı yaşamaya başladık farkındaysan.
Ya bilmiyorum ya her şeyler dönüyor ama bu sene artık bitsin ya. Çok özledik ya. Bağdat Caddesi'nde tur atmayı.
Aynen öyle vallahi.
Allah çok özledik. Bakalım aklımız hayırlısı.
Bu sene şampiyonluk turuna ben de geleceğim. İnşallah olacağız ve ben de oradayım yani.
İnşallah işi bekleriz. İnşallah inşallah bekleriz her zaman. Hayırlısı.
Ama dövmelerine bayıldım yani abi.
Evet yani canımız acıdı biraz ama Fenerbahçe için değer.
Vallahi.
<laughs>
Evet, hem Fenerbahçe hem Atatürk sevgisi anca bu kadar yansıtılır yani.
Tabii tabii tabii. Evet.